Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli öğrencilerimiz, bugünkü sohbetimizin konusu mahşer günü herkes pişman olacaktır. Tirmizi kitabımızın Zühd bölümünün elli dokuzuncu hadis-i şerifinde şöyle bir hadis-i şerif var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelere sohbet ederken buyurdular ki: ey arkadaşlar, mahşer günü herkes pişman olacaktır. Sahabeler merak ettiler, sordular: ya Resulallah, biz namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, seninle beraber cihat ediyoruz, dini yayıyoruz, biz niye pişman olalım diye sorunca Peygamber Efendimiz buyurdular ki mahşer günü kafir zaten pişman olacak. Çünkü Cenab-ı Allah kendisine bir ömür vermiş. Bu ömrü değerlendirip onunla cennete gitmesi lazımdır. Bak altını çiziyorum. Cenab-ı Allah bir ömür vermiş. Bu ömrün gayesi ilahi rıza doğrusunda kullanıp cennete gitmektir. Bu ömrü verdiği halde bu ömrü hor kullanmış ve ömür de bitmiş. Mahşer günü eli boş, avucu boş Allah'ın huzuruna gelmiş ve de biraz sonra cehenneme gidecek olan kişidir. Bunun için en büyük pişmanlıktır. Çünkü bu ömrün dönüşü yoktur. Bize verilen zamanın geri dönüşü mümkün değil. Onlar o şekilde pişman olacaklar. İkinci, müminler de pişman olacak buyurdu. Şöyle pişman olacak. Şimdi mesela diyelim ki Ayşe ile Fatma beraber dünyada yaşıyorlardı, komşulardı. Ama Fatma biraz daha dine bağlıydı, dindardı. Ayşe ise biraz daha dini zayıftı. Yani namazı gevşek kılıyordu, tesettüre riayet etmiyordu, anne baba hakkını düşünmüyordu. Bu şekilde bir hayat sürdü ve mahşer günü ve estaizu billah ve men ya'mel mitkale zerretin hayren yere ve men ya'mel mitkale zerretin şerren yere. Zerre kadar, miskal kadar hayır da şer de boşa gitmez. Cenab-ı Allah karşılığını verecektir. Dolayısıyla o çok çalışan kişi, kadın, tez zamanda ve cennetin en güzel yerine girdi. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de geçiyor ve hadis-i şeriflerde geçiyor. Sekiz tane cennet vardır. Sekiz tane cennet çeşidi vardır. Bunların her birisi kişinin ameline göredir. Mesela ameli az olan başka biraz daha tabir caizse hafif bir cennete gidecek. Salih ameli çok olan biraz daha güzel bir cennete gidecek. Ve Peygamber Efendimiz buyurmuşlardı ki en güzeli Firdevs cennetidir.
Siz Allah'tan istiyorsanız mutlaka Firdevs cennetini isteyin buyurdular. Dolayısıyla sen arkadaşın Firdevs cennetine giderken farz et ki sen cennetin âlâya gittin ve orada bunu gördün, dedin ki eyvah vay başıma gelenler, keşke dünyamı değerlendirseydim, ömrümü değerlendirseydim de ben de şimdi Firdevs cennetine giriyor olsaydım diye orada pişman, pişmanlık duyacaktır. Şimdi kıymetli öğrencilerimiz, cennet sekiz tane olduğu gibi cennetin içinde de her cennetin kendi içinde de enlemesine, yükselmesine doğru kademeleri vardır. Bu ayet-i kerimedir. Bu Kur'an-ı Kerim'den geçer. Dolayısıyla biz cennete girmeyle yetinmeyeceğiz. Farz edin ki bir örnek vereyim. Yalnız teşbihte hata olmaz. Farz edin ki Süleymaniye mahallesinde yaşayan birileriyle Karaköprü'de yaşayan bir olur mu? Niye? Çünkü adam parası vardır. Karaköprü'de biraz daha asansörlü, biraz daha doğal gazı bir yerde yaşıyordur. Şimdi il olarak söyleyelim. Şimdi Urfa ile İstanbul bir olur mu? Yine olmaz. Dolayısıyla cennete de hem böylelemesine yerler var, hem de yükseklik olarak, mesela kat olarak. Diyelim ki güzel bir cennete gittiniz ama giriş katındasınız. Öbür arkadaşınız biraz daha salih amel işlemiş. Neydi salih amel? Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, anneye babaya karşı gelmemek, topluma faydalı olmak. Öbür tarafta haram olan şeyleri içki içmemek, kumar oynamamak, faiz yememek. Bunlar tamamen Allah'ın emir ve yasaklarıdır. Onlar doğrultusunda eğer güzel bir hayat yaşarsak Cenab-ı Allah bizi cennete gönderecek. Ama amelimiz yetersizse yine biz umduğumuz bulamazsak pişman olacağız. Bizim şu andaki bizim hedefimiz nedir? Umduğumuz nedir? Firdevs cennetidir. Ona, ona talibiz inşallah Teala. Ama orada yakalayamayan kişiler eyvah diyecek, keşke ben de arkadaşım gibi biraz daha dinime, diyanetime bağlı kalsaydım, biraz daha dinde hassas olsaydım, ben de daha yüksek mevkilere gideydim diye o da orada pişmanlık olacak. Peygamber Efendimiz bu şekilde söylemekle bize ne uyarısında bulundu? Sakın ola ki ömrünüzü boşa geçirmeyin, zamanınızı boşa geçirmeyin. Fırsat eldeyken, bak şu anda biz yaşıyorsak elimize bir fırsat var. Ben diyelim ki birkaç sene sonra ya da birkaç dakika sonra ölürsem otomatikman benim hayat defterim kapanır. Ancak üç tane hariç hadis-i şerif buyuruyor. Amel defteri kapanır. Üç tane hariç. Bu sadaka-i cariye, bir eser bırakmak, dini bir eser bırakmak, bir de salih bir evlat bırakmak. Bunların dışındaki şeylerde amel defterimiz kapanıyor, defter dürülüyor ve onun C D'si hazırlanıp Cenab-ı Allah takdim ediliyor. Ya Rabbi, Fethi Küçük öldü, işte hayat C D'si diye C D'ye hayatımı kaydedecek ve Cenab-ı Allah'a takdim edecek. Kim? Melekler.
Şimdi yine Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki akıllı insan ahiretine çalışan insandır. Akılsız insan da hem nefsin hevasına uydu, hem neşesine göre yaşadı, hem dine karşı soğuk davrandı, dini yaşamadı ama öbür tarafta da e Allah'ım sen beni affet ama ne olmuş ki beni affetsen de ben de cennete koysan deyip diyen insanlardı diyor. Dolayısıyla biz zeki insanlar insanlarız. Dünyaya gelen her Müslüman üç beş kişi hariç herkes zekidir. Dolayısıyla bizim için asıl olan nedir? Ahiretimize hazırlanmak. Zaten geçenlerde bahsettik hatırlarsanız ilk sohbetimizde Cenab-ı Allah buyuruyordu ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Bu da Zariyat suresi ayet elli altı. Cenab-ı Allah bizi zaten ibadet için yarattı. Doğru yani. Yiyeceğiz, içeceğiz, arkadaş edineceğiz, konu komşu edineceğiz, hayat süreceğiz. Ama bu hayatımızın özünde ana gayesi Allah'a ibadet, Allah'ı tanımaktır. Allah'ı tanırsan karşında ne olacak? Cenab-ı Allah seni cennetine koyacak. Ve bir de Allah'ı tanıyan kişi, yine bahsetmiştik hatırlar, hatırlarsanız, Cenab-ı Allah kalpler ancak Allah'ı anmakla mutlu olur diyor. Kalpler ancak Allah'ı anmakla mutlu olur. Biz eğer mutlu olmak istiyorsa bir defa dindar olmaya mecburuz. Öbür türlü mutluluğu aramak tamamen boştur. En ufak bir pürüzle bakarsınız mutluluğunuz sıfıra düşer. Ama dindar insan, Allah rızasına çalışan insan, İslam hayatını sürdüren bir insan, ufak tefek pürüzler yaşasa dahi hep mutlu yaşar. Şimdi bir insan da mutlu oldu mu ibadetinden zevk alır, yaşantından zevk alır, okulundan zevk alır, topluma karşı iyiliksever olur. Yaratıldık. Ömür olarak bize verildi. Bu ömrün kıymetini bileceğiz. Ömrümüzü boşa harcamayacağız. Mesela diyelim ki beş vakit namazı kılsak, arkasında beş vakit namazda yetinmeyeceğiz. Nafile ibadetler var. Mesela evvabin namazı, mesela kuşluk namazı, mesela sabaha karşı kılınan teheccüd namazı. Bunlar tamamen insanın derecesini yükselten ibadetlerdir bunlar. Yani ben sadece işte bir namaz kılarım. E hele bir de bunu diyorlar. E daha yaşın kaçtı kızım, hele biraz daha, hele bir elli ol da elliye kadar gez, toz, başını aç, özür dilerim, dekolte kıyafetler giy. Sonra da Allah seni affeder, sen cennete gidersin. Mutlaka gideriz inşallah Teala. Temennimiz odur. Hep cennete gidelim. Ama cennetin yüksek mevkileri varken, elimizde de ömür varken ve fırsat elimizde varken niye cennetin en yüksek mevkisine çalışmayalım?
Sorumuz budur. Kafa bunu koyacağız. Dolayısıyla herkes bundan itibaren ben ne kadar güzel işler yapmalıyım ki cennetin en yükseğine gideyim, cennetin firdevsine gideyim diye kendi kendine bir hedef belirlemeli. Konumuz bugün buydu. Cenab-ı Allah bizleri öncelikle sırat-ı müstakimden ayırmasın. Evlatlarımız iman üzere yaşatmayı nasip etsin. Bizlere ibadete doyurmadan Allah aşkıyla, ibadet aşkıyla ömrünü tüketmeyi nasip eylesin. Yine bu neslimizi ve zürriyetimizi her türlü kazadan, beladan, musibetten, depremden ve fuhuştan muhafaza eylesin. Bütün evlatlarımıza zihin açıklığı versin ve her birisi kendi çapında toplumuna faydalı olan, annesine babasına faydalı olan bir nesil eyle ya Rabbi. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.